Kusura bakma. Bu videoda seni diğer videolarda olduğu gibi motive etmeyeceğim. Aslında hepimizin bildiği ama görmezden geldiği bir gerçekten bahsedeceğim. İstatistiklere göre Türkiye'de ortalama yaşam süresi yetmiş altı sene. Şu an yirmi beş yaşındaysan, eğer kaza veya hastalık sonucunda değil de yaşlılık sebebiyle ölecek olursan, demek oluyor ki yaşayabileceğin elli bir senen daha var. Sence de bayağı uzun bir süre değil mi? elli bir sene kaç gün yapıyor biliyor musun? on sekiz bin altı yüz yirmi yedi gün. Yani toplamda dört yüz kırk yedi bin kırk sekiz saat. Milyonlarca veya milyarlarca saat değil. Topu topu dört yüz kırk yedi bin kırk sekiz saat. Sayabileceğimiz kadar az bir rakam. Peki bugün ömrünün kaç saatini daha harcamış oldun? on iki saat mi? O zaman geriye dört yüz kırk yedi bin otuz altı saat kaldı. Eğer yaşın daha ileri ise o zaman daha da az kalmış oldu. Bu son on iki saatine bir daha bak. Bu son on iki saatte kendi hayallerin ve amaçlarına ulaşmak için ne yaptın?